Selamünaleyküm değerli izleyiciler. Dijital dolandırıcılardan kurtaran sloganlar videosu başlıyor. Bu videoyu izlerseniz dijital dolandırıcılardan kurtulacaksınız. İki faktörlü korumalar var. Kaybolsun dolandırıcılar. Hiç kimseye şifreni söyleme, ne diyorsun teyze? Her hesap için farklı şifre koy, içelim çay koy. Şifre yöneticisi programı korur seni dayıları. Telefonunu başkasına verme, yiyelim meyve. Hiç kimseye kimlik bilgilerimizi vermeyelim. Bu önemlidir derim, adamı duman edelim. Reklam videosu çıktığında ekranı ters çevir, eyvallah denir. Cihazlardaki pin kodu önemli, dijitalin güvenliği geldi. on altı yaşından küçüklerin şifrelerini aileleri, anne babaları bilmeli. İyiliği için gerekli, öğrendin mi Hilmi? Sosyal medyada fotoğrafımızı paylaşmayalım. Seni uyarıyorum bayım. Evimizde dijital kurallar olmalı. Dolandırıcılardan korunmalı ve kurtulmalı. on altı yaşından küçükler korku izlemesin. Zihinlerine zarar veriyor, bunu bilsin. dört santimetre dolandırıcılarına karşı önlem al, mutlu kal. Sosyal medyada nerede olduğunuzu paylaşmayın. Aman icra gelmesin, tamam mı Ersin? Sosyal medya hesabınız ele geçirilirse hesabınızın çalındığını herkese söyleyin. Kimse dolandırılmasın, eyvallah kralsın. Merhaba dolandırıcılarına karşı uyanık ol. Kötülere son, tamam mı tonton? Para katlama dolandırıcılarından uzak dur. Kötüleri durdur. Dijital Baba Orhan Toker dolandırıcılara çöker. Araba satışında parayı başkası göndermesin. Seni uyarıyorum Ersin, dikkat edersin. Okullarda seminerler düzenlenmeli, dolandırıcılardan kurtulmalı. E-imza önemli, dijitalin güvenliği için gerekli. Online kredi çekme herkese kapalı olmalı. Hiç kimse dolandırılmamalı, tamam mı dayı? İçelim çayı. Dolandırıcılara çok ceza verilmeli. İnsanlar sevinmeli. İyi ki ahiret var, dolandırıcılara hayat dar, cehennemde yanarlar car car. Dijital dolandırıcı insanların hayatını karartıcı. Dolandırıcılar var, insanların huzurunu bozuyorlar. Değerli izleyicilerimiz, dijital dolandırıcılardan kurtaran sloganlar videosu bu kadardı. Bir başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.